Frame time nedir ve oyun akıcılığını nasıl etkiler? Frame time, oyunun bir kareyi oluşturup bir sonrakine geçmesi için geçen zaman aralığıdır. Bu süre ne kadar düzenliyse, görüntü o kadar akıcı olur. Önemli nokta, FPS'in tek başına göstermediği şeyleri açıklamasıdır. Yüksek FPS neden her zaman akıcı oyun anlamına gelmez? FPS, saniyede kaç kare gösterildiğini belirtir, ancak karelerin eşit aralıklarla gelip gelmediğini göstermez. Bazı kareler diğerlerinden daha uzun sürerse, sayılar yüksek olsa bile hareket takılıyormuş gibi görünür. İşte burada frame time daha hassas bir ölçü olur. Frame time çok fazla değiştiğinde ne olur? Kareler arasındaki süre sürekli yükselip düştüğünde, göz küçük sarsıntılar algılar. Buna stutter denir ve süreklilik hissini bozar. Hızlı oyunlarda bu düzensizlik çok daha belirgin hale gelir. İnsan gözü bu değişimleri nasıl algılar? Beyin, hareketli görüntülerde sabit bir ritim bekler. Bir kare, milisaniyeler bile olsa geç gelirse, animasyon zıplıyormuş gibi görünür. Bu bir giriş gecikmesi değil, sadece görüntünün ritim dışı gelmesidir. Pratikte anlamak için basit bir örnek. Birinin sabit bir ritimde alkışladığını hayal edin. Eğer bir alkış aniden gecikirse, hemen fark edersiniz. Frame time da aynı şekilde çalışır, önemli olan alkış sayısı değil, aralarındaki düzenliliktir. Tutarsız frame time'a genelde ne sebep olur? Sistem kullanımındaki ani artışlar, sahne yüklemeleri ve arka plan görevleri bu süreyi etkileyebilir. Oyun çalışmaya devam eder, ancak kareler stabil şekilde gelmez. Sonuç, büyük FPS düşüşleri olmasa bile bozulan akıcılıktır. Deneyimli oyuncular neden bundan bu kadar bahseder? Uzun süredir oynayanlar, pürüzsüzlüğün yüksek sayılardan daha önemli olduğunu öğrenir. Stabil bir frame time, oyunu çok daha keyifli, öngörülebilir ve rahat hale getirir. Bu yüzden performans analizlerinde sıkça geçen bir terimdir. Özet: Frame time, kareler arasındaki düzenliliği ölçer ve gerçek oyun akıcılığı için kritiktir. Yüksek FPS yardımcı olur, ancak görsel stabilite olmadan deneyim zarar görür. FPS iyi görünmesine rağmen takılmalar yaşadınız mı?